Antalya'ya gelmeyi çok seviyoruz zaten. Harika bir şehir. Çok çok güzel ve burada bir piyano festivali olması da tabii çok güzel bir şey. Yani biz çok seve seve geliyoruz. Yani mutluyuz burada olduğumuz için. Antalya seyircisi çok sıcak bir seyirci ve çok müziksever, klasik müziği de çok seven bir seyirci. Festivalin uluslararası olması da çok güzel bir şey. Antalya'ya gelmek her seferinde bizi çok mutlu ediyor. Türk seyircisiyle buluşmak çok güzel bir şey bizim için.
Antalya gibi güzel bir şehrimizde yirmi dört yılı bulan festivale sahip olmak gerçekten çok önemli. Kendisinde flamenko'nun olduğu, hafiften blues esintilerinin olduğu, bazen klasik müziğin olduğu ki bu akşam öyle bir akşam olacak. Daha geniş kapsamlı ve insanları, seyircileri daha geniş kapsayan bir festival yaratılıyor.
Biz müzisyeniz aynı zamanda. Belediyelere de müzik etkinliklerine, sanatçılara değer verilmesini hoş buluyoruz. İnşallah devamı olur daha çok.
Tabii her sene geliyoruz. Zaten iple çekiyoruz. Antalya'nın güzel etkinliklerinden birisi.
Hepsi birbirinden güzel geçti. Bugüne de son artık konser, kapanış konseri.
Çok zevk aldık. Çok kaliteli gerçekten. Antalya'ya yakışır bir festival olmuş.
Böyle bir festivalimiz olduğu için ben gururluyum. Antalya'mızda böyle etkinliklerin devam etmesi çok büyük mutluluk.
İyi ki Antalya'da yaşıyorum. İyi ki böyle Büyükşehir Belediyesi'nin etkinliklerinden yararlanıyorum. Çok mutluyum.
Çok teşekkür ediyoruz bütün emeği geçen herkese, belediyeye. Hepsine teşekkürler.
BüyükşehirÇalışıyor, Antalya kazanıyor.